Arkadaşlar, ne zamandır taşları delmeyi gösterecektim arkadaşlara. Elime fırsat anca şimdi geçti. Delebileceğiniz taşlar var, delemeyeceğiniz taşlar var. Zorlanırsınız yani. Sertliği 5'in altındaki olan taşlar kolay delinir. Üstündekiler zor delinir. Niye zor delinir? Piyasada 2-3 tip matkap uçları var. Şunlar 100 lirayla 200 TL arasında. Bunları tavsiye etmiyorum kesinlikle. Zaten bu şekilde satılıyor. Bunlar özel. 800 liraya kadar çıkıyor bunun şeyi, kutusu. İçinde 12-13 tane matkap ucu var. Şimdi elimizde bir tane Dremel. Çok güzel. 33.000 devirli. Aç kapağı. Buradan devir ayarlı. Basacağız. Mesela elimizde şimdi az önce deldiğim lapisler var. Çok basit deliniyor. Şimdi arkadaşım Koray yanaştırıyor. En basit yolu bu. Evet arkadaşlar. Lapisimiz delindi. Bununla bileklik, kolye. Ya tabii bunlar uzun kolye olur. Öncelikle bir tane tava ihtiyaç var. Ahşap bir şey koyacaksınız. Suyu dolduracaksınız. Suyun içinde deleceksiniz. Devrini iyi ayarlamanız lazım. Akik delmeye çalışırsanız matkap ucunu çok kısa sürede yiyeceksiniz. Örnek burada. Mesela kristal deleyim dedim. Çok gitmedi. Yarısına kadar gitti. Matkap ucumuz gitti. O yüzden lapislere devam. Ya böyle sert girdiniz mi kırılıyor. Bu arada matkap ucumuz köreldi. Kristal kuarsı delerken. Ama yine iş yapıyor. Şekil itibariyle. Bir başka videoda görüşmek üzere.